Eski Maliye Nazırlarından Nazif Paşa'nın akrabası bir hanım, kucağında yazma bir eser, Sahaf Burhan Efendi'yi aramaktadır. Biraz mahcup, biraz tedirgindir. Belli ki sıkıntıya düşmüştür. Sahip olduğu şeyin önemini bilmese bile, 30 altın lira edeceği yolunda Nazif Paşa'dan edindiği bilgiyle yazma eseri Sahaf Burhan Efendi'nin ellerine bırakır. Burhan Efendi, kıymetli bir eserle karşı karşıya olduğunu sadece tecrübeleriyle değil, sahaflara özgü o incelikli sezgiyle de anlamış olmalıdır. Kitabı alır, Maarif Nezaretine gider. Fakat nezaret, kitap için istenen 30 altın lirayı çok bularak almaktan çekinir. Böylelikle yüzyıllar önce yazılmış bir eseri gün ışığına çıkarma onuru Ali Emiri Bey adında bir aydına nasip olur. Ali Emiri Bey, haftada en az 2-3 kez yeni bir kitap var mı diye sahaflar çarşısına uğrayan tecessüs sahibi bir aydın. Kitabı eline aldığında dünyada bir benzeri olmayan Türk dilleri kamusu ve grameriyle karşı karşıya olduğunu görür. Onun ifadeleriyle, "Değil 30 lira, 30 bin lira değeri var. Kitabı aldım, eve geldim, yemeği içmeyi unuttum. Bu kitap değil, Türkistan ülkesidir. Türkistan değil, bütün cihandır. Türklük, Türk dili bu kitap sayesinde başka bir revnak kazanacak. Bu kitaba hakiki kıymet verilmek lazım gelse, cihanın hazineleri kafi gelmez." İşte bu kitap, Kaşgarlı Mahmud'un Kitab-ı Divanü Lügati't-Türk adlı muazzam lügatıdır. Eserin yazılış amacı Araplara Türk dilini öğretmekti. Ama Kaşgarlı Mahmud bunu yaparken sadece Türkçe-Arapça bir sözlük hazırlamamış, Türk dillerinin kamusunu ve Türk toplumunun eski tarihini, edebiyatını, yaşayışını ve düşünüşünü de bu tek eserle ortaya koymuştu. Divan, o güne kadar benzeri görülmemiş bir çalışma olmasıyla ilktir. Ansiklopedik niteliğiyle ilktir, Türk dilleri kamusu olmasıyla ilktir. Kaşgarlı Mahmud da zaten kitabın giriş bölümünde ondan önce kimsenin yapmamış olduğu bir sıralayışla ve kimsenin düşünmemiş olduğu bir düzenle çalıştığını vurgular. Türklerin görgülerini, bilgilerini göstermek için söyledikleri şiirleri serpiştirdiğini, yüksek düşüncelerle söylenmiş savlarını aldığını, her kelimeyi yerli yerine koyduğunu, derinliklerini ortaya çıkardığını, katılıklarını yumuşattığını ve bu uğurda yıllarca birçok güçlüğe göğüs gerdiğini dile getirir. Kitapta birçok önemli kelimeler topladım. Böylelikle kitap, arılıkta son kerteyi, güzellikte son yüksekliği buldu.